Herkese selamlar. Şimdi çadırın incelemesini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz markayı. Kutupayısı.com getiriyor bu çadırı. Çin'den ithal ediyor, satıyor. Evet. Şöyle şimdi çadırın benim gördüğüm bir haftalık kullanıyorum. Çadırdan çok anlamam ama olumlu olumsuz. Bir haftadır Edirne Keşan'dayım. Vakıf plajındayım. Olumlu olumsuz size yorum, görüşlerimi söyleyeceğim. Siz de ona göre. Şimdi bu kira modeli şu anda yok. İşte Nevada var, farklı farklı modelleri var. Merak edenler için sonuçta sadece boyut değişiyor. Kalite olarak hemen hemen aynı. Ben bunu niye aldım? Amazon'da, Amazon.com.tr'de işte bundan 5-6 ay önce, 5-6 ay, 7 ay önce 3000 TL son bir adet kaldı. İşte fırsat falan yazıyordu. 3000 TL. Baktım boyutları güzel, uygun dedim. Başlangıç olarak alalım. Sonradan dedim olmadı satarız, değiştiririz. İhtiyaca göre yöneliriz. Şimdi arkadaşlar şu an <clears throat> buna yakınların fiyatları 5, 5,5 falan. Yani 5 falan. Şimdi gördüğünüz gibi iç yükseklik 130. İç yaşam alanı 130. 240'a 210. Bunlar hep standart biliyorsunuz. 130, 240'a 210. Şimdi şöyle bir girişi var. Bakın şu pencereler güzel bir şey. Şu artılarını söyleyeyim, sonra bir de eksilerini söyleyeyim. Önden giriş var. Yandan şöyle kapımız var. İşte burada şey diyor mesela, hava kontrolü gibi. Hava sirkülasyonu. Hani ona da baktım. Kullanma kılavuzuna baktım. İçeride diyor hava dönüyor diyor. Sıkıntı yok diyor. Nefes alıyorsun diyor. Ama öyle mi? Şimdi bazıları diyecek ki gergin kuramamışsın. Ondan olabilir. Onu da göstereceğim. Şöyle etrafında dolanayım. Şu önü de arkadaşlar, şu önü de 1 metre. Şu ön alan. Şurası da 1 metre. Yani bu çok önemli bakın. Aile, iki çocuk var bizde şu an içerideler. Bakın malzemelerimizi koymuşuz. Görüyorsunuz. Bura olmasaydı ben malzemeleri arabaya taşı, geri getir falan böyle. Şöyle göstereyim. Polleri falan böyle rengarenk duruyor ama sağlam değil arkadaşlar. Şeyinki gibi değil. Decathlon kadar sağlam değil. Onu söyleyeyim. Şimdi burada sürekli rüzgar var. Şöyle kurdum. Havalandırması iki tane. Bir burada, bir de çıkışta. Bakın. İki tane havalandırma var.
Bir de şu bakın, bir de bu kapıda yarım. Kapıda yarım bakın. Tam açılmıyor bu. İçeriden yarım açılıyor. Bu da bir eksi yön olarak ben öyle düşünüyorum. Şimdi bir eksi yanı da şu arkadaşlar. Bu kapıda, bu yan kapıda, işte ön kapıda veya şu yanda. Bakın havalandırma yok. Yani aynı şekilde buralarda da havalandırma olsa hava böyle içeride dolanırdı ve biz çok rahat ederdik. Bu çadırı alacaksanız yani bir havalandırma olmasını dikkat edin. Bir de bir fan alın. Şarjlı bir fan. Mesela tavana asarsınız. Tavana asıp içeride şey yaparsınız. Yani böyle sizi bir rahat ferahlatır. Mesela gece 12 olana kadar biz biraz böyle bir daralıyoruz yani sıcaktan. Öyle diyeyim. Şimdi artılısını söyleyeyim. Fresh Black özelliği var. Bakın güneş geçirmeme. Fresh Black. Şu an eşim çocuklar içeride. Sabah saat 10 oldu. Şu an içeride durabiliyorlar. Ben kapıları da açtım. Şu an esiyor da biraz. Ama şimdi mesela bu poşet çadırlar var işte A101'de, BİM'de falan. Böyle dandik çadır. Onlarla mesela içinde duramazsınız. Yani ölürsünüz, bunalırsınız yani. Best Buy çadır almışım ben Pavilion Koçtaş'ta. Bir kere onunla göle gittik mesela, Ömerli Barajı'na gittik. İçinde yani oksijen yok ya, hava alamıyoruz. Plastik kokusu geliyor. Güneş vurunca plastik kokuyor. Şimdi bir eksi yanını daha söyleyeyim. Şimdi ben bunu içeride hava sirkülasyonu olması için biraz germek durumundayım. Şöyle. Yükü daha çok buralara verdim bakın. Yükü daha çok buralara verdim. Ama şimdi ben çok da anlamam çadır, onu söyleyeyim. Hatta çok hiç anlamam diyeyim. Şuraya bakın, burası yırtıldı. Diktim. Buradan rüzgar hep buradan kuzeyden vuruyor yani. Denize doğru vuruyor rüzgar. Denize doğru vuruyor. Bura yani 2 gün önce diktim. 3-4 gün sonra yırtıldı. Bir baktım yırtıldı gidiyor yani. Cırt cırt sesler geliyor. Çok germedim halde. O, iyice onun gerginliğini azalttım. Hani ya buranın gergin durması gerekiyor ki benim anladığım kadarıyla şu buradan hava girecek şuradan. Alttan giren hava içeriden dolanacak. Buradan da girecek, alttan da, her yerden. Bir de dışı alt tenteye yapışmaması lazım ki yağmur yağdığı zaman aksın gitsin. Tenteye yapışıp suyu içeri vermesin. Ben bu şekilde biliyorum. Bu şekilde ama şöyle düşündüm. 3000 TL kesinlikle alınır. 3000 TL ama 5000'e 6000'e çıktı mı ne yapacaksın? Başka şeylere yönlenebilirsin. Decathlon'a yönelirsin. Başka yerlere Decathlon mesela bu yırtıldı. Ben Decathlon olsaydı şimdi giderdim. Rica ederdim. Belki de tamir ederlerdi. Belki kullanacaktı ama büyük ihtimal tamam diyecekti. Tamir edelim deyip tamir edecekti. Ama şimdi ya, muhatabım yok gibi bir şey yani şu anda.
Korkudan şurasını çok bol bıraktım. Bak. Korkudan bol bıraktım. Yırtılmasından korkuyorum. Tatilim yarımda kesilmesin diye. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizlere de bir bilgi olmuştur. Yani bu markayı alacaklar için. Uygun bulursanız alın. Ama gidip diğerleriyle aynı fiyatsa diğerlerine yönelmenizi tavsiye ederim. Özellikle şu mesela şey var. Evolite X Camp var. Ben bunu 3000 aldım. O 4000 liraydı. Onu almadığıma pişmanım. O mesela polleri daha sağlam. Daha havalandırması çok. Önde arkada kapı var. Her tarafında havalandırma var. Keşke onu alsaydım dedim. Bu şekilde bir tecrübe edindik.